Anadolu dağlarının eteklerindeki bir köyde Mustafa adında yaşlı bir sucu varmış. Her gün omuzunda taşıdığı bir asaya bağladığı iki büyük toprak testiyle birlikte pınara inerdi. Tencerelerden biri mükemmeldi, diğerinin ise bir çatlağı vardı ve geri dönüş yolunda su yavaş yavaş akıyordu. Çatlak çömlek utanarak Mustafa'ya dedi ki, "Affedin efendim, sizin çalışmanıza layık değilim. Diğer testi dolusu su verirken ben sadece yarısını alabiliyorum." Mustafa nazikçe gülümseyerek cevap verdi. "Yarın Pınar'dan dönerken patikanın hangi tarafından koştuğuna dikkat et." Ertesi gün çatlak testi daha önce hiç fark etmediği bir şeyi fark etti. Suyun damladığı patika boyunca kır çiçekleri ve şifalı otlar büyüyordu. Kusursuz tencerenin geçtiği diğer taraf ise kuru ve renksizdi. Mustafa dedi ki, "Senin tarafına tohumlar ektim çünkü senin kusurunu biliyordum. Senin sayende pazar için çiçek ve köydeki hastalar için ilaç topluyorum. Sen kusurlu olduğunu düşünüyordun. Ama aslında sen yolumuzu daha güzel ve daha faydalı kılan şeysin." Bu benzetmenin ahlaki sonucu, dünyanın zayıflık olarak gördüğü şeyi Tanrı amaç olarak kullanabilir. Sevgi, sabır ve bilgelik varsa hiçbir kırık kalp işe yaramaz.